Merhaba arkadaşlar, bugün Plants vs Zombies oynayacağız. Evet. Evet daha doğrusu. Bir iki. Ay yanlış oldu. Kukuyi. Rüzgar 1 2. Evet arkadaşlar, en son yere geçeceğiz. Şimdi bunu al. Bunu şöyle şunları al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Başka bir şey almıyorum. Ya yine yanlış yere koydum. Bu Ruf'ta sakarlığım tuttu be. Kukli gücü. Yok kukli, yok kukli. Yo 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 kukli. Yok kukli, yok kukli. Yo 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 yo. Bir iki. Bir iki. Sen git. Yanlışlıkla bunu koydum ya. Ah. Kafan ettim. Yanlışlıymış bu. Uy. Uy. Dog. Uy. Uy. Bak bana iki fotoğraf çok görünür. <laughs> Sinirlendi. Hayırlı, hayırlı. Hadi şunu, hadi şunu. Sen de sen. Sen onu. Neyse konuşuyorum bilmem ki. Ya hop alayım şunları. Hop diyorsun, çaldırmıyor.
Hayır. Uy. Kafana. Senin kafanı. Gençler savaş açıyoruz. Tek elimle oynuyorum oyunu. Ne yani? Bir şey mi yaptım? Bir şey dokunma diye engelliyor. Ne? Işığa dokunmasın diye engelliyor. Ya giysi şeysini düşürdü ya. Rüzgar yapılacak iş mi bu kardeş ya? Kapanmadı ama. Senin ağzın görüyorum lan. Düzelttim. Neyse gençler, neyse ki güçlü bir çocuğum ben, düzelttim burayı.
Aa, cookie.
Yok cookie. Al cookie, al cookie. Lan düşürme. İlla abarttıracak beni ya. Geç şuraya. Ver lan, onu oturacağım. Bir zombi hala gelmedi. Don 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 don. Pat. O yok oldu. Senin o şimdi kafanı vuracağım ha. Yapmam daha. Aa geldi mi? Bir dakika. Dondu. Onu patlasın. Ben ne yapacağımı biliyorum. Daha patladı. Dondu orada. Şöyle şunu da tokatı koyalım. Çok kolaydı oğlum. Yat lan yere. Al, açtım açtım, al al. Açamıyordu. Gençler büyük zombiyi öldürdüm. Oğlum. Şunu pa bir kişi daha aldı. Yok lan. Bu arada bir bölüm oynayacağım. Sonra yarından sonraki gün yani yarın Minecraft çekeceğim. Sonra neydi? Ulan ağzını.
Ne yapıyorsun ya? Bu ne şu? Minicik parası var zaten gençler. Benim kumbaramı toplarsanız da 72 liradan fazla bozuk var. Tokat yiyor hepsi. Bayağı para biriktirdim, büyük geldiğinde bunların hepsini kullanacağım. Zorladığı için böyle. Uy, bam bam, ikisi de dondu. Uy, ah, ah, i, bam bam. Düştü yine. Enişlerim. Öldü ikisi de. Bam. O da gidiyor. Bam. O da gidiyor. Uy. Yok oyna. Junk, can. Johnny, Johnny. Dondu. Kimsin oğlum? Al tokat ve bir payla. Yok kukli, yok kukli, ya ya. Oğlum onu niye aldın lan? Bu ne? He. Çek. Al al. Aman. Oğlum bu ne lan? Gel bakayım. A ye A ye A. Hey! Seni bir patlatacağım. Gelir gelmez ölecek gençler, bakın. Bakın. Hep böyle yerlerden geliyor ama farklı yerden gelecek yani. Bam! Gitti. Öldü gördüğünüz gibi hemencik yok oldu. Bunu da yok ettim. Derken o da yok oldu. Çok donuyorlar hepsi. Yes. Bam bam. Öldü. Yani gençler IQ'm 1000 olduğu için yani. Çok laf konuşmayayım da. Neyse. Bam. Bam. Evet arkadaşlar, karpuzu aldık. Bye.